Evet dostlar, hepinize merhaba, hepinize hoş geldiniz diyorum. Beşiktaş kariyeriyle, gerçekçi Beşiktaş kariyeriyle karşınızdayız dostlar. Evet, bildiğiniz gibi kariyerimizin ufak bir tanıtımını yapalım. Bildiğiniz gibi dostlar, yaz transfer sezonu kapandı ve biz de buna göre ilerliyoruz. Yazın transfer yapmadık. Beşiktaş'la yolumuza devam ediyoruz. Devre arasında bazı oyunculardan kurtulacağız ve elimizden geldiğince transferleri yapıp şampiyonluğa doğru koşmak istiyoruz. üç kulvarda da şampiyonluk istiyoruz arkadaşlar. Hedeflerimiz bunlar. Gelin hep beraber Adana maçıyla devam edelim. Şöyle gelen kutusuna bir bakalım. Tamam. Puan durumuna da hemen bir bakalım dostlar. Puan durumunda yirmi dokuz puanla üçüncüyüz. dört puan var liderler aramızda. Şöyle hemen Abubakar'ın yirmi dört golü var. Onu da söylemiş olalım. Gol krallığında mükemmel performans gösteriyor Abubakar. Bunları dedikten sonra artık Adana maçına doğru ilerleyelim. Ben hemen kadroyu ayarlayıp geliyorum dostlar. Evet dostlar, kadromuz hazır. Adana deplasmanına gideceğiz şimdi. Evet, formalar da hazır. Herhangi bir sıkıntı yok. Maça geçmeden önce ufak bir hatırlatma. Lütfen videoyu beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Destekleriniz benim için çok önemli. Bunun için şimdiden size çok teşekkür ediyorum. Dedikten sonra da hadi hep beraber maça geçelim.
A perfect night for football with the floodlights beaming down.
Evet dostlar, Adana Demirspor Beşiktaş maçıyla karşınızdayız.
My name's Derek Ray, and delighted to have alongside me, as usual on these occasions, Stuart Robson.
Balotelli ile maça başladılar. Haydi. Haydi çocuklar.
And we're very much looking forward to bringing you league action today.
Yusuf Erdoğan.
How do you see the match going, Stuart?
Want to play an attractive brand of football.
Ferhan da şimdi.
What more could you ask for?
Rodriguez.
Can he finish?
Badu Ndiaye.
And the attempt just wide.
Badu vurdu. Yandan dışarıda.
So unfortunate.
Tayyip Talha'dan bir top kaybı var. Aman dikkat edelim. Erdoğan'la geliyorlar.
Well, they know they need to stop it.
Yusuf Erdoğan geçti şimdi Masuaku'yu. Yusuf Erdoğan vurdu, kaleci Mert Günok iki hamlede topun sahibi.
Can he gobbled up with ease by the keeper?
Masuaku.
Rashica. And the ball is Gedson Fernandes.
Gedson Fernandes. Şimdi pası Salih Uçan'a. Salih bıraktı Ghezzal'a.
Towards the mark.
Ghezzal çıkardı dışarı. Gedson vurdu, olmadı.
Oh, right in the way, crucially.
Gedson Fernandes Sertaç Özbir.
And the goalkeeper has outdone himself with that save. Now, taken it and still dangerous.
Ghezzal'ın ortası şimdi orada. Gelmedi. Rozier. Topun sahibi şimdi Rozier.
Rossier.
Rozier içeriye doğru ortaladı.
Into the centre.
Gedson vurdu. Abubakar'ın önünde kaldı. Abubakar golünü atıyor. bir sıfır öndeyiz. Abubakar gollerine devam ediyor, gol kralı. Tarih yazacak, tarih. Rozier'in ortası. Gedson vurdu. Abubakar'ın önünde kaldı. Abubakar affetmedi. Haydi çocuklar, bu taraftar bu galibiyeti hak ediyor.
We're back underway, and one nil it is.
Haydi.
Let's see what happens next.
Deplasmandayız. İstanbul'a bir galibiyetle dönmeliyiz. Haydi çocuklar.
Well, Nani. Can they hit on the break?
Oh, lovely weighted ball. They
Balotelli topu aldı şimdi Balotelli.
and drives back.
Balotelli çıkardı, Badou Ndiaye gol atıyor.
The equaliser.
Kapatamıyorlar açılarını.
Entertainment. So back underway.
Beraberliği yakaladılar.
One goal apiece here.
Rozier oynadı şimdi uzun. Rashica kafayı vurdu Gedson.
Jetson for Balotelli.
Balotelli vurdu, kaleci Mert Günok.
My goodness, that save. Fully stretched he was. One for his own highlights reel. Well, they've decided to make a change.
Rashica vurdu kafayı.
Cut away completely.
Şimdi Ndiaye. Badou Ndiaye vurdu. Amartey'den döndü. Şimdi Salih Uçan.
And what a piece of defending.
Gezal. Gezal geçti. Pasını da verdi şimdi Abubakar'a. Gezal koşusuna devam ediyor. Abubakar bıraktı Ghezzal'a. Gezal. Gezal. Onun pası. Rashica vurdu. Gol geldi. Çok güzel bir gol atıyoruz. Çok güzel bir gol. iki bir öndeyiz. Organize bir gol atıyoruz. Rashica ile geldi golümüz. Bravo. Bravo takım. Değişikliklerimiz de gerçekleşti.
Well, a dramatic moment near the end, and that might well be the decider.
Tamboli.
Deserves credit for winning the ball back.
Amartey.
Belhanda.
Belhanda vurdu. Kaleci Mert Günok. Orada yaptığımız hatalar iş değil yani.
You're going to see again and again and again.
Bravo Mert.
Corner could represent their last chance to equalise.
Haydi üç puan istiyoruz haydi.
Clearing it away.
Nani.
Belhanda.
Belhanda vurdu. Amartey. Ve maç bitiyor.
Well, there goes the final whistle, and it's all gone to plan for the visiting fans.
Taca bıraktı Nani. Maç bitti. üç puan üç puandır. iki birlik galibiyetimizde deplasmandan.
Three points for them.
Well, Derek, what a
Çok zorlu bir deplasmandan dönüyoruz. Bravo takım. Bravo. Evet, güzel bir galibiyet aldık. Zorlu deplasmandan. Gelen kutusuna bir bakalım. Ben hemen antrenman planlarını düzenleyip geliyorum dostlar. Antrenman planlarını ayarladık dostlar. Şimdi hep beraber böyle önümüzdeki maça doğru geçelim. Karagümrük maçı var. Tabii ki de aylık rapora da bakalım. Karagümrük'le önemli bir maçımız var. Ardından da Avrupa maçımız var Kulüp Brugge'la. Karagümrük maçına doğru geçelim.
Yani maçı kazanmalıyız. Ben hemen kadroyu ayarlayıp geliyorum dostlar. Evet, Rebic ilk on bire geri döndü. Forma hazır, kadro da hazır. Hep beraber maça geçelim öyleyse. Evet, Beşiktaş Karagümrük maçı başlıyor. Serdar Dursun başlangıç vuruşunu yapmıştı. Şimdi Sturaro, Eysseric, Dari,
Tactics charts at the ready is Stuart Robson.
Dari, Serdar Dursun. Pasını verdi şimdi Emre Tıntış.
Well, thanks, Derek, as always.
Tıntış'ın pası Sturaro.
Set, two good
Aman, aman Serdar Dursun vurdu, kaleci Mert Günok.
has all the ingredients for a really exciting game.
İlk atak onlardandı. Kendi sahamızda taraftarımızın desteğiyle bu maçı vermememiz lazım. Haydi. Bu maçtan üç puanla ayrılmalıyız. Ghezzal. Ghezzal pasını da verdi Rebic'e. Rebic. Rebic gidiyor. Rebic. Rebic.
And a very
Çekti topu. Pası verdi, olmadı. Şimdi Rebic Hacı Ahmetoviç'e. Hacı Ahmetoviç.
four three three system could work really well today.
Bailey. Masuaku. Masuaku. Ortayı da yaptı. Gedson Fernandes. Gedson Fernandes mükemmel bir gol. Çok güzel bir kafa vuruşu yaptı. Masuaku'nun ortasında bir sıfır öndeyiz. Taraftarın önünde mükemmel bir başlangıç yaptık, haydi. Rozier pasını verdi şimdi Ghezzal'a. Ghezzal. Ghezzal gidiyor. Ghezzal'ın pası Abubakar'a. Abubakar. Abubakar vurdu, kaleci. Dituro. Şimdi bir orta Ghezzal'dan. Kafa gelmedi. Fernandes. Hacı Ahmetoviç. Bailey. Şimdi Rozier. Rozier gidiyor. Çekmişti ama Emre Tıntış. Emir Tıntış pardon. Aman dikkat. Yapma. Mert Günok. Masuaku kendi kalesine atacak neredeyse.
Well, that was a big chance, and really he should have taken that. But let's give credit to the goalkeeper. It's a decent save.
Serdar. Aman aman dikkat olun. Dikkat. Yapmayın. Böyle hatalar yapmayın.
That's a really good save. Such good reflexes.
Rebic şimdi Abubakar. Abubakar gidiyor. Kaleci Mert Günok.
The short option preferred. And it's still on for him.
Aman aman dikkat çocuklar. Yükleniyorlar.
Corner kick played in.
Kaleci Mert Günok yapma Tayyip. Yapma.
Well, the managers will now deliver their half.
Yarı bitti neyse ki. İkinci yarıya geçelim hemen.
Goal in the last fifteen minutes, and they've created chances. They just haven't had that end product. You just get a sense that equaliser's coming.
Ya inanılmaz abi ya. Golü yiyoruz. Bir bir beraberlik var şimdi mücadelede. Salih Uçan.
Brilliantly there.
Time for a change then.
Şimdi Gedson Fernandes.
Well, we have twenty minutes left of this game.
Gedson pasını vermedi. Gedson. Gedson'un pası Salih Uçan'a. Onun pası Ante Rebic. Ante Rebic vurdu, gol geldi. Taraftarımızın önünde Rebic de gollerine devam ediyor. iki bir öndeyiz. Haydi çocuklar kendinize gelin. Ante Rebic takımın önüne geçiren gol atıyor. Bravo, bravo.
So the ball is rolling again. He's going forward well here.
Roden, Tayyip. Güzel müdahale. Gedson Fernandes şimdi Eysseric orada engellemeye çalışmıştı. Rebic bir pas Abubakar'a. Abubakar. Abubakar. Abubakar Gedson'a. Gedson Salih Uçan'a. Salih Uçan vurdu, kaleci Beturo.
Somehow reaching it.
Şimdi Ghezzal ortaladı. Kafa vuruşu gelecek mi? Gelmedi.
Personnel change.
Ve maç bitiyor.
Goes the final whistle.
iki birlik bir galibiyet daha alıyoruz. üç puan üç puandır. Önemli olan üç puanları toplamak. Durgun geçen bir maçtan sonra olsa bile. Şimdi Kulüp Brugge'de bir maçımız var. Ondan önce şöyle bir bakalım gruptaki puan durumuna. Bruges bizden önde yedi puanda. Halledeceğiz. Halledeceğiz. Onu da halledeceğiz. Maç günü diyelim hızlıca. Böyle bir rapora bakalım. Kanat oyunu oynuyorlar. Hatırlamaya çalışıyorum. Skov Olsen. Evet. Tehlikeliydi. Yani halledeceğiz. Hepsini halledeceğiz. Deplasmandayız. Ben şöyle kadroyu ayarlayıp geleyim ben dostlar. Evet dostlar, kadromuz hazır. Formalar da hazır. Hadi öyleyse hep beraber maça geçelim. Evet, Bruges Beşiktaş maçı başlıyor. Abubakar vuruşunu yapıyor.
The floodlights beaming
Şimdi Hacı Ahmetoviç pasını verdi Masuaku'ya. Masuaku geriye döndü.
you all the analysis and technical talk be Regarded as a dangerous opponent, so what should we expect to see from him on display, Stuart?
Koley. Masuaku. Masuaku gidiyor. Masuaku'nun ortası.
Well, he's a fantastic striker, the ball.
Abubakar vurdu, kafayı olmadı.
He generates so much pace, and when he strikes it cleanly, the ball starts to dip and swerve on its way to the goalkeeper, which is why he needs to be closed down quickly today.
Vuramıyor Abubakar. Ghezzal'ın ortası. Bailey vurdu kafayı kaleci.
Doing his job to begin with.
Mignolet.
Well, possibilities inside the box. And he takes it on.
Vuruş geldi, gol geldi ilk ataklarından.
That will do nicely for starters.
Golü buldular. bir sıfır öndeler.
First goal of the game.
Yapacak bir şey yok. Haydi. Haydi çocuklar.
And the ball is moving once more.
Fans think of that decision. There certainly should have been a penalty.
Rebic geçti. Rebic'in pası Abubakar'a. Abubakar gidiyor. Abubakar. Abubakar vurdu, beraberlik golü geliyor. Haydi. Mükemmel bir gol Abubakar'dan. İşte böyle vurdu. Sol ayağıyla Abubakar.
He showed a lot of composure there. So the
Choose between them at the moment.
Skov Olsen. Koley. Bir pas hatası Koley'den, yapılmayacak bir hata bu.
Has a go. And not cleared away properly.
Mert Günok orada gördünüz değil mi? Stoperlerin de ayakları birbirine dolaştı. Birbirlerine takıldılar.
Well, they survived the attack.
Şimdi Chamberlain.
The referee spotted the infringement, and it will be a free kick in a position of genuine menace.
Nasıl fol ya? Aman dikkat.
Well, I must admit, Stuart, for a fleeting moment, I thought that was going.
Allah, gol sandım he.
in the second forty-five.
Showing real patience. Can they forge ahead?
Aman dikkat.
Can he make it count?
Mert Günok, harikasın Mert.
Oh, fantastic reflex action from the goalkeeper.
Şimdi uzun oynadı Ghezzal'a. Ghezzal top kontrol etti. Sonra da pasını verdi. Uzun oynadı Abubakar'a.
Stats team, haven't he? He played well, created chances, and I think they've been the better team.
Abubakar. Boyata geldi oraya. Şimdi Gedson Fernandes, Abubakar. Abubakar'ın pası Rebic'e. Rebic. Rebic'in pası Ghezzal'a.
Good looking ball.
Raş.
He's in behind the defence here.
Ghezzal. Raşit Ghezzal olmuyor.
Wonderful save under the circumstances.
Ghezzal çık.
Well, he's just stopped his team from losing this game, Thomas.
Şimdi değişiklikler gerçekleşti.
What an important save that is.
Gedson Fernandes ortayı yaptı.
Corner kick played in.
Koley vurdu kafayı kaleci.
Keeper getting the touch.
İki hamlede topun sahibi.
Eventually, goalkeeper's ball.
Well, you can sense the relief amongst his teammates, but what a first save that was.
So one minute of stoppage time. That's what the officials have said. On the attack as there's a late excitement.
Şimdi Skov Olsen.
He might be able to come But the keeper more than equal to it.
Olsen vurdu kaleci Mert Günok hoca. doksan artı iki olmuş, bitirmiyorsun. Az daha gol yiyorduk.
Well, you just never know about chances near the end. You've got to be opportunistic. Will this corner do it? Takes the shot. Stopped a surefire goal.
Bitir hoca artık.
And there is the referee's whistle for full time.
Yapacak bir şey yok. Bir beraberlik daha alıyoruz Avrupa'da.
Even Steven here.
Geri kalan iki maçımızı da kazanmak zorundayız artık.
Can they separate?
Evet. Şimdi yani bu beraberlik iyi olmadı. Gelen kutusuna bir bakalım.
Konya ile maç ne zaman? O üç gün sonra hemen Bailey'e bir antrenman planı yapalım. Böyle ki hemen topyekün enerji bile versek olmuyor. Dengeli de kalsın. Performans odaklı diyelim. Bir maç oyna... Yo, performans odaklı demeyelim. Pardon dostlar. Dengeli de kalsın. Yapacak bir şey yok. Konya ile bir maçımız var. Yönetim hedeflerden uzağız diyor. Yani yapacağız. Hedefleri gerçekleştireceğiz. Şimdi şöyle ben hemen kadroyu ayarlayıp geleyim dostlar. Evet, kadromuz hazır. Formalar da hazır dostlar. Hep beraber maça geçelim.
Us an agreeable day for football, and that's exactly what we've got.
Evet dostlar, Konya maçıyla karşınızdayız.
My name is Derek Ray, and I'm joined for commentary by the former Arsenal and West Ham player, Stuart Robson.
Deplasmanda Konya'ya konuk oluyoruz. Önemli bir maç. üç puan lazım. Haydi çocuklar, haydi.
And what we've got on the menu is potentially absorbing league action.
Muhammed Demir gidiyor şimdi. Demir iyi gitti orada.
Stuart, how do you see this one going? That's a nice looking ball.
Topu kazanalım. Gedson.
Well, they had a decent reading of that ball in.
Şimdi Rashica.
Of the game.
Tayyip.
The start of the for Besiktas.
Rashica'ya oynadı. Rashica.
Well, it's great to see both teams using wingers.
Rashica gidiyor.
It's now just a case of which team uses them best and better get the better crosses into the box.
Ahmet Oğuz yetişti ona. Şimdi Gedson Fernandes'in önüne Gedson.
It should be a good watch.
Gedson çevirdi. Cenk Tosun. Gol. Abubakar'ı dinlendiriyoruz. Cenk Tosun'da golü buluyoruz. Cenk Tosun. dokuz numaramız. Kaptan gol atıyor. Bravo kaptan. Bravo Cenk. bir sıfır öndeyiz Konya'da. İşte Gedson Fernandes çevirdi. Cenk Tosun. Harika bir gol. Bravo.
So underway again here. one nil the score. Mohamed Demir. Well, they know they need to stop him. And he takes it on.
Aman aman dikkat.
Oh, keeper dealt with it.
Mert Günok.
Let's see about the delivery.
Şimdi Cenk.
Well, there was impending danger, but good defending.
Gedson Fernandes.
Teammates available.
Moreno. Marlos.
Can they create something?
Marlos'un pası.
Oh, that is an outrageously good stop.
Mert Günok harikasın. Harikasın oğlum.
Great reflexes from the keeper. He did brilliantly there.
And he's fired over the corner.
Mert çıktı aldı.
Just far too close to the goalkeeper.
Şimdi uzun gönderdi Ghezzal'a.
Well, still Searching for the equaliser, but not passing it anxiously.
Marlos.
Dangerous ball.
Marlos'un ortası Yunus Mallı vurdu, olmadı.
And getting across to stop it.
Araya giremedik.
Here's Mali.
Marlos gidiyor, Ozi'ye geri koşuyor. Marlos, Marlos hızla ilerliyor.
Using his space really well, you have to say.
Marlos pasını da verdi. Muhammed Demir, Mert Günok'un üstüne.
Will they get themselves level here? And a fine stop.
Şimdi Mert, Hacı Ahmetoviç, Salih, Hoca fol, el bir şey vardı orada.
Rewarded for that very high press. Plenty of players waiting in the middle. Mali. The crowd encouraging him to press on.
Yunus Mallı pasını verdi. Mert Günok harikasın.
My goodness, that save. Fully stretched he was.
Bu adam eliyle kafasıyla her yeriyle çıkarıyor.
One for his own highlights reel.
Well, can they draw level here? The crowd certainly think so.
Oh, really good header.
Ön direkte kafa geldi. Mert Günok yine başarılı.
Really fine goalkeeping.
Bravo Mert.
Well, another corner. Can they take advantage of this one? Trying to pick out a teammate.
Mert çıktı aldı.
Corner too close to the goalkeeper that time.
Şimdi pasını verdi Ghezzal'a.
For his side so far, don't you think, Stuart?
Şimdi Ghezzal Salih.
Well, Derek, he took his goal well and was a constant threat throughout that first half.
Cenk Tosun. Gedson Fernandes. Rashica'yı hiç bekletmeden.
I thought he showed a lot of skill to get out of tight situations, and he had a real impact on the play.
Rashica. Rashica çıkardı. Şimdi Cenk Tosun. Cenk Tosun vurdu kaleci.
And the goalkeeper has outdone himself with that save.
Bernardoni.
And there's the delivery.
Kafa vuruşu gelmedi bizden iyi bir şekilde.
Well, another corner following on from the last one.
Bir korner daha mı? Şimdi Ghezzal'ın ortası. Cenk gelmiyor kafa.
Might still be problematic. Ghezzal.
Şimdi Ghezzal. Gedson Fernandes.
Well, that'll be a free kick.
Nasıl ya? Cicaldau. Cicaldau ama Salih Uçan topu kazandı.
Cicaldau. Away, he won the ball.
Şimdi pası Cenk Tosun'a. Cenk Tosun.
Oh, this is looking promising.
Cenk Tosun. Cenk Tosun vurdu. Gol geldi. Cenk ikinci golünü attı. Görevini yaptı. Cenk misyonunu tamamladı. dokuz numarasıyla. Kaptan ikinci golünü atıyor. İlk golü de Cenk atmıştı yanlış hatırlamıyorsam.
Well,
Evet, yedide ve yetmişte atarak yediden yetmişe. <laughs> Evet.
So underway once more, two nil the lead here.
Golcü ya, golcü adam, golcü. Şimdi Abubakar'a daldık yerine.
Into the fight, and it's with Nzonzi now. And threading it through. Oh, but just unable to unlock the defence. Takes it on.
Demir vurdu Mert Günok.
Oh, magnificent from the keeper. Fantastic stop. So making the substitution now. Delivering it.
Kafa vuruşu geldi. Çizgide çıkardık ama golü yedik.
Oh, a goal to reduce the deficit. My goodness, that gets the pot boiling.
Durum iki bir.
It's not over yet. So two minutes of stoppage time here.
Şimdi Tayyip pasını verdi Masuaku'ya.
Masuaku
Masuaku. Filip'in müdahalesi var.
has gone over the touchline for what will be a throw-in.
Jetson. Şimdi Rashica ve maç bitti.
Rashica. And so the referee blows for full time, and it goes down as a victory for the visitors.
Evet, iki bir. Bu hafta iki birlerin haftası oldu. Keşke Kulüp Brugge maçında iki bir geçebilseydik bu bölümde. Bu hafta diyoruz. Bu bölüm daha doğrusu. Evet. Sohbete hemen bakalım. Tamam. Çok güzel. Evet, puan durumuna bakalım. Ligde otuz sekiz puanla liderle aramızdaki puan farkı üç arkadaşlar. Gayet iyi gidiyoruz. Gayet iyi gidiyoruz. Çok gol yedik. Olsun. Ama çok da gol attık. Yapacak bir şey yok. Evet, böyle devam etmeliyiz diyelim. Devre arasından sonra, yani sezon arasından sonra o gol yeme sorununu da halledeceğiz. İyi stoperler transfer edeceğiz. Bakalım. Beklemede kalın diyelim dostlar artık. Sezon arasına doğru da yaklaşıyoruz. Kasım'ın sonundayız. Aralık'ın başındayız diyebiliriz. Yani elimizden geleni yapacağız. Kendinize iyi bakın diyelim. Sağlıcakla kalın. Beğenip abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın dostlar.